Merhaba, 18-25 Ekim haftasında yine birçok olay oldu. Aslında haftanın olaylarını bir biçimde birbirine bağlayan bir konu üzerine de konuşmak istiyorum. Her ne kadar başlık Erdoğan'ın hedefindeki kadınlar olsa da, aslında bu haftaki büyükelçi elçi, on büyük elçinin yaptığı açıklama, Kavala'nın serbest bırakılmasını temenni eden açıklamaları, onu takip, Takip eden kriz vesaire hep birlikte e, bir yere gelip bağlandı benim açımdan. üzerinde durduğum konu Erdoğan'ın yeniden bir kadını ve bu kez kızları ile birlikte hedef alması konusu Erdoğan e, haftanın gelişmelerini Afrika'dan dönerken uçakta gazetecilere değerlendirdi. E, birçok konuyu yine böyle o her zamanki üslubuyla kişilere getirerek daha kişisel bir yerden ele aldı. Bu sefer aralarında Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Yeni Zelanda e, büyükelçilerinin de olduğu 10 batılı büyükelçinin çoğu Avrupa ülkesinin, ülkelerinin mülkelçileri olmak üzere yaptıkları açıklamayı Kavala konusunda bir tür Türkiye'yi uluslararası hukuktan doğan yükümlülüklerine uymaya davet eden açıklamaları üzerine konuştu. Ve bir halen söylersek teröre sahip çıkmaya devam ettiklerini söyledi. Kavala'nın yine Türkiye'de bir nevi sorusun temsilcisi olduğunu söyledi. Bunlar aslında tabii ki hafta içinde medyaskopta tekrar tekrar ele alınan konular. Zaten dün itibariyle de biliyorsunuz Büyükelçiler bir tür geri adım olarak nitelenen bir açıklama da yaptılar. Her biri ortak bir tweet paylaşarak Viyana Sözleşmesi'ne bağlılıklarını, 41. maddeden doğan sorumluluklarını teyit ettiler. Ona uyacaklarını teyit ettiler. Ee, ve de ben bu bütün bu, bu ne diyelim bu hengame içinde e, Erdoğan'ın konuyu yine Selahattin Demirtaş'a onun eşini Başak Demirtaş'a ve kızlarına getirmesi meselesini çok önemli buldum doğrusu. Fakat bu seferki böyle bir gündem değiştirici hamle o kadar büyüktü ki kimse çok da fazla bunun üzerinde durmadı. Bir iki yerde Erdoğan yine Başak Demirtaş'ı hedefe koydu ya da hedef aldı diyen açıklamalar gördük. Ama dediğim gibi 10 büyük elçinin, 10 batılı büyük elçinin Erdoğan tarafından persona non grata ilan edilmesi ve bu bu yönde bir bir tür talimat verdiğini söylemesi üzerine bütün diğer ayrıntılar bunun gölgesinde kaldı. Erdoğan hem uçaktaki açıklamasında hem iki gün sonraki Eskişehir'de yaptığı toplu toplu açılış sonrası halka seslenirken konuyu Kavala'yla Demirtaş'la demir ilişkili bir yerden tabii ki zaten ilişkiliydi Kavala'yla ile özel ilişkiliydi ama yine Demirtaş'a da getirerek bu terörist ya diyerek selo diyerek o bildiğimiz e, üslubuyla büyükelçilerin açıklamasını bir, bir tür karşı açıklamayla e, savuşturdu. Bunun içinde de e, dikkat çekici olan Başak Demirtaş ve kızları ki bana hem çok tehlikeli geliyor hem aslında bir tür e, siyaset alanında düşünülmesi gereken devlet adamlığıyla e, artık zaten böyle devlet adamlığıyla yaraşır, yaraşmaz gibi nosyonlar çoktan yitirildi. Dil özellikle siyaset dilinin bu bu çerçevede ele alınması hani bunu biz çok ya da benimsemeyelim ama sonuçta belirli formal konuşma biçimleri vardır. Devletin en tepesinden seslenen kişilerin konuşmalarında belirli ilkelere uygunluk, belirli konuşma biçimlerine bir tür adaba uygunluk her zaman beklenirdi. Fakat bu o kadar fazla ve o kadar sık aralıklarla sarsıldı, sarsıldı ki artık böyle bir devlet dili, devlet ne diyelim tırnak içinde adımı yerine başka bir şey bulamadım dili diyerek böyle tartışabileceğimiz bir şeyimiz kalmadı. Bir diren noktamız kalmadı. Dolayısıyla da e, konu işte sık sık kadınlara gelirken gelme biçimleri, bu sefer e, Demirtaş'ın çocukların işin içine katılması, Yasin Börü ile karşılaştırma yapılması, çocukları çocukların karşısına, anneleri annelerin karşısına, kadınları kadınların karşısına yerleştirerek e, her tür hak ve hukuk arayışını savuşturan bu dil artık bir e, devlet düzeyinde benimsenen bir dil oldu ve kimsenin dikkatini bile çekmiyor. Bu ilk de değildi aslında. Düşündüğümüz zaman çok vahim, gerçekten çok vahim. Türkiye'de hele bir de e, kadına dönük, kadına yönelik şiddetin e, ne kadar vahim olduğu düşünülürse böyle kadınları, e, kız çocuklarını hedefe oturtan. Sizinkiler çocuk da Yasin Börü çocuk değil miydi diyen. E, siz annesiniz de Yasin Börü'nün annesi anne değil miydi diyen son derece ilişkisiz bir yerden bu konuya giriş yapan bir dil çünkü ben Büyükelçiler krizi vesaire dedim ama aslında buraya geldiği nokta daha farklı bir nokta. Konunun Demirtaş'a bağlanması. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı aynı anda birçok konuyu birbirine teyelleyerek açıklamalarını öyle yapıyor. Konunun Demirtaş'a gelmesi aslında yine gecikmeli olarak üzerinden neredeyse iki buçuk hafta geçti. 7 Ekim'de Başak Demirtaş'ın İsmail Küçükkaya'nın Çalar Saat programına konuk olmasıyla ilişkiliydi. Bu 7 Ekim tesadüfü çünkü programı baştan sona izledim. Hiç bununla ilişkili bir ifade yok, bir şey yok ama 6-7 Ekim olaylarına bağlanıyor. 6-7 Ekim olaylarında çok sayıda yurttaşımızı kaybettiğimiz bir tarihte tesadüfen Başak Demirtaş'ın oraya konuk olması tamamen bu noktadan yorumlanıyor. Oysa programı izlediğinizde son derece gündelik bir sohbet. Elbette 5 yıldır eşi tutuklu olan bir kadın var orada. Bu tutukluluk süreci çocuklarla yaşadıkları, oradaki bir şekilde politik bir tavırla bir metanet ortaya koyması vesaire ama birçok gündelik konunun da konuşulduğu böyle son derece hafif bir içeriği olan, öyle bir ağır siyasi konulara girilmeyen ama bir yandan da elbette ki yapılan haklı, haksızlığı, hukuksuzluğu Demirtaş'ın çocuklarından yüzlerce kilometre, bin kilometreden fazla bir mesafede cezaevinde tutulması gibi konularda elbette ki gündeme geldi. Demirtaş'ın yazdığı kitap gündeme geldi. Yeni romanı yeni çıkmıştı zaten. Dolayısıyla Başak Demirtaş kendi hayatı, eşinin tutukluluğu ve bütün bu süreçleri nasıl yaşadıklarıyla ilgili konuştu. Erdoğan 6 Ekim, 7 Ekim olaylarının yıl dönümünde Başak Demirtaş'ın bir terörist öldüğünü söyledi. Zaten hemen rütükte bu konuda Fox TV hakkında inceleme başlatacağını duyurdu. Başak Demirtaş tıpkı kendisinden önce hedefe konulan Ayşe Buğra, Profesör Ayşe Buğra, Buğra gibi bu konudaki tepkisini akşam sabah televizyonlarda Selahattin Demirtaş'a hakaret etmek serbest ama benim onun hakkında konuşmam serbest değil gibi bir ifade kullanarak bu, bu konuyu bir tür protesto etti. Ayşe Buğra demişken başlıkta da Erdoğan'ın hedefindeki kadınlar dedim. Erdoğan biliyorsunuz sık sık siyasetteki kadınları da hedef gösteriyor. Melal Akşener'i, Canan Kaftancıoğlu'nu, şu anda aklımıza gelen gelmeyen sık sık siyasetteki kadınlarda da hedefinde ve burada da o söylediğim bir cumhurbaşkanından beklenecek bir dilin sınırları içinde kalma dediğimizde asla buna uymayan bir e, konuşma e, görüyoruz e, sadece siyasetçilere yapmıyor siyasetçilerin eşlerini de çok kolay bu e, halka yönelik işte Konya bitinginde yapıyor Eskişehirdeki toplu açılışta yapıyor e, Neylesi rast gelirse halka seslendiği konuşmalarda e, işte bir yandan Selahattin Demirtaşı'n eşi Başak Demirtaşı öte yandan o bir siyasetçi değil ama sonuçta artık politik bir figür. Osman Kavala'nın eşi Ayşe Buğra'yı da ilgili ilgisiz kendince bir noktadan ilgi kurarak dost doğru bu siyasi e, polimin polemiğin içine çekiyor. Ayşe Buğra Hoca içinde de Boğaziçi olaylarıyla ilişkili olarak hatırlarsanız e, provokatör gibi çok ağır bir ithamda bulunuyor. Ve de Ayşe Hoca'nın buna tepkisi memleketim için, ülkem için üzülüyorum olmuştu ki gerçekten bu çok üzücü. Benim de aslında üzerinde durmak istediğim konu bu. Peki şu da söylenebilir. E, sadece kadınlar mı hedefte Erdoğan'ın tarzı bu. Kılıçdaroğlu'na da e, böyle konuşuyor. Siyasetteki diğer e, muhalefet liderleri hakkında da böyle konuşuyor. Fakat kadınlarla ilgili konuşmada e, çok dikkat çekici bir şey var. E, bu konuyu konuşmaya karar verdiğinde böyle geriye dönük olarak e, baktım. Ve e, böyle neredeyse çok erken vakitlerden işte 2006 yılı mıydı bir yurttaşa ananı da al git dediği günden bugüne anneler de onun işte Cumartesi anneleri olarak hedefinde olmuş kadınlar da olmuş kadın mı kız mı belli değil diyerek işte hatırlarsanız o o dönem halk evleri üretim kurulu üyesi olan Dilşat Aktaş'a da yine böyle bir böyle bir dil içinden eleştiri yöneltmişti. hopa, hopa olaylarını protesto ettiği 2011 yılında ya da işte bakıyorsunuz Nuray Mert'e Navert dediği geliyor aklımıza. Bir oyuncuya Deniz Çakar'a faşist dik alası dediği geliyor aklımıza. Yazgülü Aldoğan'ın Soma olaylarıyla ilişkili bir açıklamasından sonra 77 milyonun bunların yüzüne tükürmesi gerekir dediği geliyor aklımıza. Çok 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 sayıda bu tür ifadeler var. Amber'in zamanla, zamanla yönelik de böyle bir açıklaması olmuştu yine ağır bir itham bir tür edepsiz kadın gibi seslenmişti evet başkalarına da söylüyor ama kadınlar söz konusu olduğunda Meral Akşener'e bir herhangi bir gazeteciden oyuncudan bir muhalefet partisi lideri olan Meral Akşener'e kadar birçok kişiye dönük konuşmasında üstelik kadın güya kadın, kadın olacak gibi bir vurgu da bütün bu şeye eşlik ediyor. Bütün bunlarda da sahiden de biliyorsunuz Meral Akşener'de bir ziyaretinde tacize maruz kaldı ve bunun üzerine de bir tür hak ettiğini de söyleyen bir açıklaması oldu Erdoğan'ın. Eğer siz halkın sevdiği kişilere ya da işte siyasete bir tür ağır konuşursanız bunları görürsünüz, cevabınızı alırsınız gibi şeyler söyledi. Ben bütün bunların sahiden tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Ee, bunun bir zaten çok kolay hortlatılan bir linç kültürü içinde vahim e, sonuçları olabileceğini düşünüyorum. Bu sefer böyle hep böyle istismar edilen bir isim olduğunu düşündüğüm Yasin Börü gerçekten çok acı bir ölümdü. Fakat sadece birilerine karşı öne sürülmek üzere hatırlanıyor. Yasin Börü'nün ölümünü takip eden seni e, aylarda Onlarca başka genç de öldü. Sonuçta öldüler. Diyarbakır mitinginde öldüler. 10 Ekim katliamında öldüler. Sonrasında çıplak bir bedeninden başka hiçbir şeyi olmayan Kemal Kırkut Diyarbakır'ın ortasında vuruldu. Bunların her biri çok üzücü. Yasin Bölü'nün ölümü çok üzücü. Ama sadece birini seçip bir sembol isme dönüştürüp Sele onu öldürdü gibi vahim bir ifade de var Eskişehir'deki açıklamasında. Kısacası bütün bunlar bugün zaten babaları cezaevinde, 5 yıldır cezaevinde olan iki e, genç var Dılda ve Delal Başak Demirtaş bir başına bir ayağa Edirne'de bir ayağa Diyarbakır'da bu süreci götürmeye çalışıyor ve onları böyle mütemadiyen bir e, terör e, dili içinden konuşmakla suçlayarak hedef göstermenin de ne kadar vahim sonuçları olabileceğini de düşünmek gerekiyor. E, bugün bunu konuşmak istedim. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.